Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepinize hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde salıyı çarşambaya bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Boston Celtics, Cleveland Cavaliers, Los Angeles Lakers, Utah Jazz karşılaşmalarından, sezon içi turnuvası maçlarından bir kombine. Yetti mi? Tabii ki de yetmedi. Çarşamba günü Euroleague'de Fenerbahçe Beko sahneye çıkıyor. Lider Fenerbahçe Beko, Virtus Segafredo Bologna'ya konuk alıyor. Virtus Bologna, Fenerbahçe Beko ve Kadınlar Euroleague'de Zaragoza Fenerbahçe Opet mücadeleleri yer alacak. 4 maçtan 2 kupon oluşturmaya çalışacağız dar bültende. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce. Kazanma şansınızı arttırmak adına buradayım dostlar. Kazanma ihtimalinizi arttırmak istiyorum. Sizlere fayda sağlamak istiyorum. İçeriklerimin devamlılığını sağlayabilmem, daha geniş kitlelere yayılabilmem ve emeklerimin karşılığını alabilmem adına desteklerinizi bekliyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Çok basit. 2 tık 4 saniye. Bu şekilde bana yardımcı olmuş olursunuz. Daha geniş kitlelere yayılabilmem adına. Evet, yaklaşık 1,5 dakikalık bu girizgahın ardından gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim. Her karşılaşmaya hemen hemen birer buçuk dakika ayırmayı ve videoyu 8 dakikada sonlandırmayı planlıyorum. Umuyorum ki sizleri sıkmadan maçları sunabilirim. Boston Celtics Cleveland Cavaliers karşılaşmasıyla başlayacağız. Önce NBA maçlarını dinleyeceğiz, ardından gündemimizde erkekler ve kadınlarda Euroleague heyecanları yer alacak. Boston Celtics Cleveland Cavaliers'ı ağırlıyor NBA sezon içi turnuvasında. Türkiye saatiyle 3'te başlayacak mücadele TD Garden'da oynanacak. Boston Celtics bu sezon NBA'de şu ana dek çıktı 14 maçta 11 galibiyet, 3 mağlubiyet almıştı. Normal sezondan bahsediyorum tabii ki. Sezon içi turnuvasından değil. Cleveland Cavaliers normal sezona 15'te 15'te girdi. Cleveland NBA sezon içi turnuvasında ise çıktığı ilk karşılaşma olan Chicago Bulls maçında kazanmayı bilmişti. Boston Celtics cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Onlar da sezon içi turnuvasına Atlanta Hawks mağlubiyetiyle başladılar. Bir toparlanma gerek diyebiliriz. Bu karşılaşmada Atlanta Hawks maçında neyi yanlış yaptılar? Rebound konusunda dominasyonu bir türlü sağlayamadılar. Bu mücadelede Derrick White 31 sayı attı. Takımın en skorer ismi Derrick White olunca, Jaylen Brown ve Derrick White olunca, Tatum sahneye çıkamayınca işler istenilen gibi gitmemişti. Tabii rebound konusuna da tekrar değinmemiz gerek. Ya en çok rebound olan oyuncular Derrick White ve Jayson Tatum olmuşlardı.
Bu noktada bir sıkıntı olduğu aşikar kısalardan böyle bir rebound katkısı alınmasıyla birlikte. Ama Cleveland Cavaliers karşısında toparlayacaklarını düşünüyorum ki bu maça çok daha farklı bakıyorlar. Cleveland bu sezon ne normal sezonda ne sezon içi turnuvasında çıktığı 16 karşılaşmada mağlubiyet almadı. Boston'da şampiyonluk yolunda Cleveland'ın doğrudan rakibi konumunda. Hatta Doğu Konferansı'nda bence Boston Celtics normal sezonu zaten lider tamamlayacak. Son şampiyon Cleveland Cavaliers'a karşı mesaj niteliğindeki bu karşılaşmadan bence galibiyetle ayrılacaktır. Ben bu karşılaşmada ev sahibi tarafındayım. Boston Celtics tarafındayım. Evlerinde kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum dostlar. İkinci NBA maçımıza geçelim. Los Angeles Lakers Utah Jazz'ı ağırlıyor. Crypto.com Arena'daki mücadele 6.30'da başlayacak. Sabaha karşı, hatta neredeyse sabah diyelim. Los Angeles Lakers son dönemde form tuttu. Hem sezon içi turnuvasına iyi giriş yaptılar hem de NBA'de 13 maçta 9 galibiyet 4 mağlubiyetle şu anda Batı Konferansı'nda yukarılara oynayan konumdalar. Kral LeBron James, Prens Bronny James, Anthony Davis ve arkadaşları bu sezona motive girmiş gibi görünüyor. Diğer tarafta Utah Jazz ise 13 maçta 3 galibiyetle başladı NBA'de normal sezona. Utah Jazz adına işler çok da iyi gitmiyor açıkçası. Zaten iyi bir oyuncu topluluğu olduğunu söyleyemeyiz Utah'ın. NBA sezon içi turnuvasında çıktığı ilk maçta da Phoenix Suns karşısında 112-120'lik mağlubiyet ile sahadan ayrılmıştı Utah Jazz. Bu karşılaşma üzerinden değerlendirecek olursak Utah 112 sayı atarken bu mücadelede John Collins'in 29 sayı 10 reboundu vardı. Lauri Markkanen 17 sayı 2 rebound 5 asistle mücadele etmişti. Los Angeles Lakers'ta LeBron James fırtınası esmeye devam ediyor. LeBron James kralımız normal sezonda çıktığı son 4 karşılaşmada triple double yapmışken New Orleans Pelicans karşısında takım 99-104 kazandı. Bu mücadelede LeBron James 21 sayı 7 rebound 5 asistle oynadı. Yine triple double aslında yakın bir performans kaydetti kral. Ya tozu dumana katıyor. 39 yaşındasınız ve hala hedef doğrultusunda verimli performanslarla takımınızı sırtlayan isim oluyorsunuz. Ben bu maçta Los Angeles Lakers'ın sezon içi turnuvasının son şampiyonu olan ekibin Los Angeles Lakers'ın kazanacağını düşünüyorum Utah Jazz karşısında. Handikaplar şu anda bir anda yanlış yansıdı ekrana. Tekrar düzeltelim. Evet, Utah Jazz lehinde handikaplar. Biz Lakers tarafında yer alacağız. Bakalım şöyle bir 8.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. 9 sayılık farkı muhtemel görüyorum. NBA kombinimiz şu şekilde oluştu. Boston Celtics, Cleveland Cavaliers maç sonucu 1 dedik. Los Angeles Lakers, Utah Jazz karşılaşmasına da 8.5 handikaptan bir tercihinde bulunduk. Şimdi gündem Euroleague diyeceğiz. Euroleague'de erkekler ve kadınlarda heyecan devam ediyor. Dar bir basketbol bülteni var. Futbol bülteni zaten artık çarşamba günü neredeyse hiç yok diyebileceğimiz seviyede ama Tabii milli ara bitiyor. Futbolda ligler başlayacak. Basketbolda Perşembe, Cuma Euroleague heyecanları kombine edebileceğimiz şekilde devam edecek. Biraz daha elimiz genişleyecek, rahatlayacak. Biz dar basketbol bülteninde, çarşambanın bülteninde de yine kombinemizi çıkartacağız. Virtus Segafredo, Bologna, Fenerbahçe Beko Unipol Arena'daki mücadele 22.30'da başlayacak. Fenerbahçe Beko 10 maçta 8 galibiyet 2 mağlubiyetle zirvede yer alıyor Euroleague'de. Fakatımız var, değineceğiz. Virtus Bologna 10 maçta 2 galibiyet 8 mağlubiyetle 17. sırada yer alıyor Euroleague'de. Fakat yine fakatımız var, değineceğiz. Fenerbahçe Beko cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye sakatlar Şaras Jasikevicius'un elini bir hayli zora sokuyor. Yani Fenerbahçe Beko'da kısa rotasyonda çok ciddi sıkıntı çekiliyor. Zaten uzun rotasyonu iyi olan bir takım değildi Fenerbahçe. İşte Boban Marjanovic zaten artık son maçlarda rotasyon dışında kaldı. Kenardan maçları bir taraftar gibi seyreder konuma geldi. Sanki kombine bileti varmış da saha içinden <laughs> en pahalı noktadan oradan maçları izliyor. Üstüne bir de para alıyor, daha ne olsun. Fenerbahçe Beko'da Scottie Wilbekin sezon başında Olympiakos maçında sakatlanmıştı. Skylar Mays transfer edildi. Mays hala takımın için Jasikevicius'un istediği noktada değil bir kere. Buna değinelim. Fakat çok fakat kullandık. İkinci sakat Wade Baldwin oldu. Aslında Wade Baldwin'in öncesinde Tarık Biberovic'in cezası, Marko Guduric'in sakatlığı vardı. O dönemde Fenerbahçe Kızılyıldız maçında zorlanıp kaybetmişti. Wade Baldwin bu maçta da oynayamayacak. Devon Hall geçtiğimiz haftalarda sakatlandı. Ya kısa rotasyonu ciddi sıkıntı içerisinde ve Fenerbahçe çok ciddi bir fikstürden çıkıyor. Peş peşe Euroleague'de iki maç çift maç haftasının ardından Anadolu Efes'e karşı bir başka Euroleague niteliğindeki karşılaşmada kazandılar Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde. Biraz yorgunluk olacaktır Guduric için, Tarık Biberovic için üzerinde, özellikle Zagars'ın üzerinde. Virtus Bologna çıkış arıyor ve eksik Fenerbahçe karşısında bu çıkışı gerçekleştirebilecek potansiyelleri bence var. Kaliteli bir kadrolar. Will Clyburn çok eleştiriliyor. Kendisini de eleştirmişti son İtalya Ligi maçında kaçırdığı boş turnike sonrasında kendi kendine de gülen bir emoji ile tweet atmıştı. Mücadele noktasında sorunları olan bir takımlar ama teknik taktik anlamında bence sıkıntıları yok. Sadece biraz şans faktörüne de ihtiyaçları var. Aslında kadrolarında Daniel Hackett gibi, Marco Belinelli gibi, Will Clyburn gibi bir dönem Euroleague'de tozu dumana katmış isimler de bulunuyor. Ben bu karşılaşmada bir Fenerbahçeli olarak duygusallıktan uzak davranıp Virtus Bologna tarafında yer alıyorum. Handikaplara şöyle bir göz atacak olursak handikap var mı Bologna lehine? Evet, artı 2,5 handikaptan maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum dostlar. Basket Zaragoza Fenerbahçe Opet Kadınlar Euroleague maçı 22.00'da başlayacak ve YouTube'dan Euroleague Women kanalından canlı yayınlanacak. Fenerbahçe son şampiyon olduğu organizasyonla 4'te 4'le giriş yaptı. Zaragoza ise 4 maçta 3 galibiyetle grupta Fener'in en güçlü rakibi konumunda. Fakat aralarında ciddi bir kalite farkı var. Ben bu karşılaşmada temsilcimizin zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. Valère Garnier'in ekibi tarafındayım. Fenerbahçe tarafındayım. Handikaplar baremlerinin henüz belli değil ama açılacak en düşük handikaptan maç sonucu 2 tercihim mevcut. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum.